Bugün 30 Temmuz 2025, ben Soner Kaya. Piyasaların genel görünümüne baktığımızda yatırımcıların temkinli bir şekilde haftaya devam ettiğini görüyoruz. Özellikle Amerika Merkez Bankası yani Fed'in bu hafta vereceği faiz kararı öncesinde piyasalarda yön arayışı dikkat çekiyor. Bitcoin 118.120 dolar seviyesinde işlem görüyor. Sabah saatlerinden bu yana küçük çaplı bir geri çekilme yaşandı ve 118.300 dolar seviyesinin altına sarktı. Bu düşüşte Amerika'dan gelen olumlu ekonomik veriler ve düzenleyici gelişmelerin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ethereum ise spot ETF haberlerinin desteğiyle Bitcoin'e kıyasla biraz daha güçlü duruyor. Döviz piyasasına geldiğimizde Amerikan doları 40 lira 570 kuruş seviyelerinde işlem görüyor. Türk lirası üzerinde sınırlı da olsa bir baskı olduğunu görüyoruz. Ancak bu baskı çok yüksek seviyede değil, daha çok yatay bir görünüm hakim. Altın tarafında da benzer bir tablo var. Gram altın şu an yaklaşık 4344 Türk lirası seviyelerinde işlem görüyor. Gün içerisinde 4335 ile 4350 lira arasında dalgalandı. Yani altın dolar gibi varlıklar karşısında göreceli olarak daha stabil bir duruş sergiliyor. Özetle Bitcoin ve diğer kripto varlıklar şu an için Amerika'dan gelecek haber akışına odaklanmış durumda. Fed'in faiz kararının yönü hem klasik piyasalarda hem de kripto tarafta volatiliteyi artırabilir. Dolar Türk lirası kuru 40 lira seviyesinin hemen üzerinde yatay hareket ediyor. Altın ise güvenli liman talebiyle birlikte dengeli fiyatlanmaya devam ediyor. Yeni gelişmeleri takip edip analiz etmeye devam edeceğiz. Yatırımlarınızda temkinli olmanızda fayda var. Eğer bu tür analizleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.